Merhaba kıymetli dinleyenler. 2025-2026 Süper Lig sezonu Gaziantep FK Galatasaray maçıyla başladı. Skor tabelasında Galatasaray'ın 3-0'lık üstünlüğü var. Ancak bu maçın hikayesi rakamların çok ötesinde. İlk yarıda Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ın iki penaltı golü ve Eren Elmalı'nın isabetli vuruşuyla farkı açtı. Fakat işin ilginç yanı bu iki penaltının da tartışmalı oluşu. Hakem kararları maçın gidişatına damga vurdu. Futbolun adil ruhu tribünlerde ve ekran başında izleyenlerin kafasında soru işaretleri bıraktı. Maçın ilk yarısında top sadece 24 dakika oyunda kaldı. Bu tempoyu öldüren, pas oyununu zayıflatan ve futbolun akışkanlığını bozan bir durumdu. İkinci yarıda da Galatasaray skoru korumaya odaklandı. Gaziantep ise oyunu canlandıracak hamleleri yapamadı. Evet, tabelada net bir galibiyet yazıyor. Ama bu skor sahadaki oyunu ne kadar yansıtıyor tartışılır. Futbol sadece gollere değil, adalet, tempo ve mücadelede de bu oyunun ayrılmaz parçalarıdır. Benim gözümde bu maç sezona sorularla başlattı. Penaltılar ne kadar doğruydu? Futbolu neden bu kadar az izleyebildik? Ve en önemlisi adalet terazisi hangi tarafa ağır bastı? Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.